Ali?
Böyle pislik yapılır mı lan?
Delirdin mi sen? Beni de mi döveceksin?
Hemen şimdi sileceksin o videoyu, göreceğim. Şimdi sil.
Ali, o salak kız için mi bu öfken?
Hemen şimdi sil dedim sana! Nereye yüklediysen kaldıracaksın. Bak beni zorlama dostluğumuzun hatırına. Sil şunu!
Sen kendinde misin ya? Çağırmasaydın, gelmeseydi.
Bu kadar çirkinleşeceğinizi tahmin edemedim Tuğçe Hanım. Ufacık şaka dediniz lan! Didem de seninle aynı ağzı yaptı. Yok Selin'den hoşlandığımı ima etti. Onun için çağırdım. Salağım ben, salak! Hemen şimdi kaldır o videoyu. Sonu böyle olmayacak bu işin. Kaldır şunu.
Demek ki haklıymışız. O yüzden bu öfken.
Bak ikinizin de canını okurum sizin. Beni anlıyor musun? Hemen o videoyu kaldır. Ne düşündüğünü <laughs> değil. Tamam mı? Kaldır şu videoyu.
Ali, bugün silmeyeyim ben. Yarın silerim. Zaten paylaşan paylaşmıştır onu. Hem benim çok işim var. Sen de sakinleştiğinde görüşürüz. Banyoya girmem lazım.
Tuğçe gel buraya. Tuğçe! Tuğçe! Aç şu kapıyı! Tuğçe!
Ben silerim Ali abi.
Gerçekten yapabilir misin?
İnternettekileri kaldırırım. Orası kolay. Da telefonlardakini silemem tabii.
Tamam onu ben hallederim. Sen şu paylaşılanları hallet. Tamam sağ ol.
Alo. Ha canım ya, öğlen yemeğini iptal edelim diyorum ben. Akşam saat 8'e kadar hasta randevularım var. Ama eğer istersen akşam... İyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
Değilim. İyi falan değilim.
Hay Allah.
Keşke beni etseydiniz. Artık iyi olamam ki ben. Bıraksaydınız da ölseydim.
Ne oldu sana böyle? Başında bir bela falan mı var? Anlatmak ister misin?
Anlatamam. Kimse bana yardım edemez artık.
Bak, şurada bir yer var. İstersen gidip orada biraz konuşalım, sohbet ederiz ha? Ben güvenebileceğim biriyim, tamam mı? Ben şu arabayı park ediyorum, hemen geleceğim. Bekle burada, tamam mı?
Yani şimdi bütün arkadaşlarım izlemiştir o görüntüleri. Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Gerçekten çok ağır bir şey bu başına gelen. Peki başka birine anlattın mı? Ailene falan?
Hayır. Asla anlatamam. Ben utanıyorum. Keşke size de anlatmasaydım. Size güvenebilir miyim?
Elbette güvenebilirsin. Doğru adrestesin.
Siz psikiyatrist misiniz?
Evet canım, psikiyatristim. Bak, canın ne zaman isterse beni ara. Konuşur dertleşiriz, olur mu? Ve dün gece başına gelenlerden dolayı da sakın kendini suçlama ve bu işin peşini asla bırakma. Utanması gereken sen değilsin. Bunu sana yapan arkadaşların.
Çok teşekkür ederim. Bu konuşma bana çok iyi geldi.
Benim de senin yaşlarında bir kızım var. Bu yaşlarda hayat ne kadar zordur çok iyi bilirim.
Aramızda kalacak. Söz verdiniz.
Söz.
İyi günler.
İyi günler canım.
Günaydın.
Erkencisin.
Şile'ye gidiyorum Selinlerle. Asıl sen ne yapıyorsun bu saatte?
Şile'ye gidiyorum Nazlılarla.
Günaydın.
Günaydın. O zaman ben Selin'i alıyorum. Görüşürüz orada.
Ne? Neye bakıyorsun? Beğenemedin mi?
Çok şey görünüyorsun.
Ne görünüyorum?
Söyleyeceğim ama kızacaksın sonra.
Hı?
Tatlı.
Shrek'teki kedi gibiyimdir ben. Tatlı.
Amelie'nin Psycho'ya bağlamış hali gibisin bence.
Sonra Emre'yle sevgili olduk. Sonra da eski sevgilisi Tuğçe düşman oldu bana. O planladı her şeyi. Görüntüleri o izletti partide. Ama yetmedi. İnternete koydular.
Şimdi biz onunla her dakika aynı ortamda olacağız. Ben görüşmek istemesem de o beni bulur. Bana bunu yapan ileride neler yapmaz. Ben Allah'ın her günü bu korkuyla nasıl yaşayacağım? Çok korkuyorum. Derya Hanım, ben çok korkuyorum.
Çok acımasızca. Ağla canım. Rahatlarsın.
Geldim, aşağıdayım.
Benim gitmem gerek. Bunlar aramızda kalacak. Biliyorum. Bu çok rahatlatıcı bir duygu.
Tuğçe.
She's a lucky one. Anneciğim, senin ne işin var bu saatte burada?
Hangi akla yaparsın?
Ne oluyor be?
Bir de gelmiş buraya tatil mi yapıyorsun şimdi?
Tuğçe, şimdi sana bir soru soracağım ve bana doğru cevap vereceksin.
Kötü bir şey mi oldu anne?
Tuğçe bir sakin. Konuşalım önce.
Tamam dur. Ne oluyor kızım, ne yapıyorsun?
Ya ben ne yapmışım bu kıza? Benden ne istiyor?
Bak bir de saf ayağına yatıyorsun ya. Bak kızım seni mahvederim, anladın mı? Anneme nasıl söylersin ya? Anneme beni nasıl şikayet edersin?
Ya kızım bas git şuradan, yemin ederim elimde kalırsın, gebertirim seni.
Ya tamam durun, susun.
Kızlar sakin.
Anlat, ne oldu?
Ali, bu kız var ya her şeyi mahvetti. Hayatımın içine etti, anlıyor musun? Anneme her şeyi söylemiş ya, anneme. Annem beni gönderiyor. Eylül'de yurt dışına gidecekmişim. Bu şeytan her şeyi yaptı, anladın mı?
Tuğçe, bana doğru cevap vereceksin dedim.
Anne.
Bak, Selin denen o kıza yaptıklarınızdan haberim var. Sen nasıl böyle bir şeye cüret edebilirsin ya? Sen nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Hiç mi utanmadın? Hala aklım almıyor.
Anne gerçekten sandığın gibi değil.
Seni artık daha fazla dinlemeyeceğim kızım. Artık daha fazla dinlemeyeceğim çünkü sınırı çok fazla aştın. Babanla konuştuk ve bir karar verdik. İsviçre'ye gidiyorsun.
Ne? Anne!
Ya kızım manyak mısın? Ben senin anneni nereden tanıyacağım?
Yalan söyleme. Sen yaptın biliyoruz.
Hadi ya. Ben kimseye hiçbir şey söylemedim. Ama ilahi adalet tuttuysa demek. Yani olayı annemin bilmesine gerek yok. Ben yılanın cezasını kendi yöntemlerimle vereceğim.
Aferin, akıllı kardeşim benim. Gel buraya.
Vallahi polise gidersen büyük olay olur. Annesi babası sonuçta tanınmış insanlar. Hele annesi hayatta bu işin peşini bırakmaz. Evde ağır ceza işlerine annesi bakıyor.
Hadi ya. Anlatsana biraz. Nasıl biri?
Senin bu gerizekalı kardeşin var ya, benim hayatımı mahvetti, anlıyor musun?
Bak ağzını topla. Yemin ederim gebertirim ikinizi de.
Benim olayla alakam yok Tuğçe'cim. O gece itibariyle ben seni hayatımdan çıkardım.
Tamam. Hadi bitiyor bu saçmalık. Yürüyorsunuz. Savaş. Gel.
Bütün bunları sen mi yaptın?
Belki de.
Aferin, akıllı kardeşim benim. Yalnız buraya gelmemizin bir sebebi olduğunu söylemiştin. Ben onu hala tam anlayamadım.
Onu da yakında herkes anlayacak. Merak etme.
Ali bak bana inanmıyorsun ama gerçekten yalan söylüyor. Sizi de kandırıyor. İnan bana.
Arabayı sen kullan Didem.
Başka bir arzunuz var mı Ali Bey? Tuğçe'yi evine bırakırım sonra. Konuşacak bir şeyimiz yok mu acaba?
Yok.
O zaman bizde bir şey de yok.
Hiçbir zaman olmadı ki zaten.
Bak gördün mü? Ben haklı çıktım. Sen o kıza karşı...
Sakın lafını tamamlama. Yaptığınız hayvanlığın bedeli olarak düşün. İyi geceler Didem.
Güzel bir gündü. Her açıdan.
Bence de. Tuğçe'nin annesine sen söyledin değil mi?
Bilmem. Belki de.
O zaman istediğin oldu. Tuğçe'nin en çok korktuğu şey.
Sevgilinin aranı bozduysam kusura bakma.
Ceza kesilmeyen bir ben kaldım. Aramız düzeldi mi?
Bilmiyorum ki. Ben galiba seni affettim. Mavi gözlerin hatırına.
Seni bir daha kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim.
Bence de vermemelisin.
Sen benim için çok değerlisin.
Farkındayım. Gelmiyor musun?
Başka gidecek yerim mi var?
Benim de uykum yok.
Ben geç geliyorum. Ne oldu?
Basamıyorum, yardım et.
Tamam, tamam. Bu sefer kucağıma alıyorum. İtiraz istemem.
Kader. Bakma öyle. Ağır mıyım?